Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün GTA San Andreas'ın yeni bölümüyle sizlerleyiz arkadaşlar. Kaçıncı bölüm olduğunu bilmiyorum. Çünkü sürekli GTA oynuyorum ve başka oyunlar da oynuyorum. Beynim yandı. Zaten başta yazarım kaçıncı bölüm olduğunu. Siz var ya hiç bak hiç hız kesmeden direkt görev yapmak istiyorum. Bakayım. Bakayım. Şimdi araba yok. Şimdi ben bu arabayı götürürsem görevden sonra geri gelebilir mi? Sıkıntı yok. Bir tane daha çalarız. Sıkıntı yok. Her boku yiyoruz zaten. Bir kez de biz kendimize yapalım. Şu şeyin yanına gideceğim ya. Smoke'un yanına gideceğim. Bakayım ne yapıyor, ne ediyor. Bak! Evde misin lan? Abi bu Smoke'un arabası değil. Gözünü seveyim vurmayın ya. Ya alamıyoruz. Sürekli alamıyoruz. Biz Smoke gibi değiliz arkadaşlar. Adam ne yapıyor lan? Bizim dövdüğümüz adam değil mi geçen bu? Smoke arabayı buraya koyuyorum kanka. Alırım. Dönüşte alırım. Smoke. Ne diyor? Yolları ananı satayım. Nereye Smoke? United Station'a git. Gideyim. Oğlum United Station polis şey değil mi kanka? Gidelim Smoke. Smoke sen başını belaya mı soktun kanka? Polisler evden çıkmıyor. Ne yaptın? Benden habersiz sen suç mu işledin? Bana bunu söyle. Geldik Smoke. Bilmiyorum, ilk defa arabayı vurmadım lan. Biz ne arıyoruz Smoke? Bazı Vegas kedileri San Francisco'da buluşuyor. Yine birbirlerine tamam. Aa, ne diyor? Smoke ile motosiklete bin ve Vegas City elemanlarını takip et ve yok. Ananı satayım. Smoke. Smoke! Dur radyo çıkalım dur. Adamsın lan Smoke. Vur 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 vur. Smoke vur. Smoke oğlum. Dur yanına gideceğim, ateş et. Abi tren çok hızlı gidiyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok Smoke. Daha yeni... Senin ben kafanı görmüyor musun? Tren geliyor. Abi hadi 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 hadi. Bak bak aşağı düşüyor. Bas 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 bas. Smoke vur şunu Smoke. Lan düşüyor düşüyor, vur şunu.
Kullandım kullandım kullandım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Smoke vursana şunları. Smoke senin kafana sıçayım Smoke. Atla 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 atla. Smoke adamlara sıkacaksın oğlum. Bana niye sıkıyorsun sürekli ya? Hadi bas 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 bas. Adam gibi ateş et Smoke. Hadi Smoke son, Smoke son. Smoke. Smoke harbi sıçtık. Gel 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 gel. Ben araba çözeceğim, dur bize şimdi dur. Smoke çok özür dilerim vallahi bak. İnanır mısın ilk defa haklısın, gel. Koş. Smoke koş, Smoke koş. Anlayacaklar bizim olduğumuz, koş. Beyler beyler bir saniye bir saniye. Gel abla gel abla gel bir saniye abla dur. Abla senin de annen var, dur arkana dur. Yapacak bir şey yok abla. Yakalayacaklar bizi. Kaç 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 kaç. Abi ne ilacı ne ilacı görmüyor mu yaptığınızı Smoke? Ulan Smoke yine başımızı belaya soktun ha. Neyse yapacak bir şey yok dur. Smoke iyi miyiz lan? Güzel sürüyor muyum ha? Oğlum bak yeni bak. Bak biz bir şey yeni başlamadık ya. Bak bak ön kaldırayım. Satayım polis var Smoke. Kaç şuradan sağ yapalım. Abi Smoke. Ya bak gelmezsin gelmezsin motorla götürdün bizi. Bugün yağmur yağacak Smoke ya. Smoke sayende evin yolunu ezberledim ha. Senin işler nasıl Smoke? Bayağıdır şey yapmıyorsun bizde. Takılmıyorsun, başında falan belaya sokmuşsun hep. Haberleri geliyor yani. Yok mu? Oğlum nasıl yok lan? Sokmuşsun işte. Evinden polis eksik olmuyor. Smoke bir gün hayalimiz lan. Şuraya getir bizi. Neyse Smoke. Hop.
Tren yolunda var ya bir biz kullanıyoruz ha. Başka insan evladı girmiyor şu yoldan. Adam gibi yoldan gidiyorlar. Tren yolunu biz bir hayvan gibi kullanıyoruz. Bak geri zekalıya bak. Tren yolunda duruyor. Oğlum geçmişsin zaten. Tren yolunda niye duruyorsun? Smoke fantezi deniyorum şu an. Smoke burada kapı yok muydu lan? Tamam neyse neyse dur. Smoke geziyoruz işte oğlum. Daha ne istiyorsun? Ne kızıyorsun hemen? Gel getirdim seni evine. Yine kafanı boktan kurtardım. Oğlum Smoke benim arabayı çalmışlar Smoke. Arkadaş aptalların senin başını belaya sokmalarını istiyor. Oğlum her boku benim bana yedirtiyorsun.
I'ma see you later.
Her kötü işini bana yaptırıyorsun. Sonra diyorsun ki şey. Yok ben yine sana geleceğim kanka. Çünkü sıkıntı. Büyük Smoke'un dağıtım gibi bilmem ne bilmem ne. Tamam götüreyim. Bir şey diyeyim bu araba kullanmayı ben söktüm ha, öğrendim. TJ ve could be getting in the car. Neredesin Smoke? Hala geliyorlar kar. Oğlum Rus köpekli. Oğlum bak şimdi öyle deme şimdi. Smoke kimse kimseye bir şey demesin. Sıkıntı bak videodayız şu an. Aa! Pardon. Geldik geldik geldik. Bak şöyle park edelim de çıkması kolay olsun. Bayağı iyi park ettik ya yolun ortasına. TJ gir buraya oraya. Ananı satayım. Smoke nereye soktun bizi? Ya Smoke kafana sıçayım. Orada adam Smoke sıkmıyor bana sıkıyor ya. Oğlum ölsenize lan. Smoke başımıza ne işler açtın Smoke. Smoke silah kalmadı bende dur. Paraları da alayım madem bir şey yaptık. Tamam çelik yeleğimizi aldık. Ulan Smoke. Yine sok. Smoke bu ne Smoke? Smoke sen ne yaptın bize oğlum?
Lan Smoke ölme diye var ya. Ananı satayım yat. Dönme zamanı bebeğim, haydi bin. Lan sen mi sürüyorsun bu sefer? Lan seni satayım ilk defa lan. Hangi dağda kurt öldü? Oğlum bir şey çıkacak ama buradan. Korkutma bak beni. Ben biliyordum ha, ben biliyordum. Oğlum biz neyiz lan oğlum? Hayırdır lan peşimizden geliyorsunuz? Smoke. Smoke hayır, o bize gelmiyor değil mi Smoke? Smoke kaç Allah aşkına kaç. Lan sürsene. Smoke harbi boş adamsın ha. Oğlum niye bekliyorsun? Sürsene kaç. Lan Smoke var ya, ben de diyorum bu niye arkaya geçti motoru sürmüyor. İş yine arkadaymış anasını satayım. Smoke çıkar bizi. Ananı satayım, bu ne? Oy! Ya Smoke ne yaptın Smoke? Nereye soktun bizi lan? Oğlum Smoke. Harbi heyecanlandım ha. Şöyle mermi yöne atayım da biraz belki vurur. Ne yapayım Smoke? Smoke. 50 kişi öldürdüm Smoke. Ne? Yine ve ananı satayım. Bu ne? Lan Smoke. Adamsın lan Smoke. Adamsın lan.
Smoke. Gelen var mı? Ölmedi adam, ölmedi hala.
Much love, baby.
Oğlum Smoke. Ha? Görev bitmiş. Oğlum var ya bak. Bir an kafanı kopartıyordum Smoke. Dedim bu şerefsiz bizi mi bıraktı? Of, bir şey diyeyim mi? Efsaneydi, efsane. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Harbi bak bu aksiyonun üstüne bir beğeni iyi gider ya. Ah, bu arabayı buldum. Efsane yaptık ya. Böyle bir şey yok. Ama o Smoke var ya bak. Şerefsiz ya. Bir gün başımıza boka sokacak ama ne zaman bilmiyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Oyun fikirleriniz var ise yorumlara yazarsanız oynamaya çalışırım. Şuradan bir gidelim abi biz. Oyunumuzu kaydedelim. Arkadaşlar şimdiden kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.